Ve sevgili öğrenciler, meslek seçerken, üniversite seçerken, okuyacağınız ülkeyi seçerken lütfen içinizden gelen sese kulak verin. Ve size o mesleği seçtiğinizde, hayat boyu o mesleği seçerken şunu düşünmeniz lazım. Her sabah kalktığınızda bir işe gidiyorsunuz ve her sabah kalktığınızda o işi yapmaktan dolayı mutlu mu oluyorsunuz? Eziyet mi çekiyorsunuz? Yoksa ya ben yine mi işte hastalarla uğraşmaya gidiyorum? Yine mi öğrencilerle uğraşmaya gidiyorum? Yine mi sorunlu insanlarla ve davalarla uğraşmaya gidiyorum şeklinde yorumlar yapıyorsanız o meslekler sizin için yanlıştır. Ve daima şunu unutmayın. Puanınızın tuttuğu değil, gönlünüzün tuttuğu yerlere gidin sevgili öğrenciler. Ve mutluluğun da orada olduğunu asla unutmayın. Çünkü ben burada şu cümleyi bir kez daha söylüyorum. İçinizden dışa doğru düşündüğünüz zaman, yani kafanızdan dışa doğru, içten kastımız bu aslında. Kafanızdan içe doğru, dışa doğru düşündüğünüzde dış dünyada aradıklarınız doğrudur. Ama dışarıdan içeriye doğru düşündüğünüzde, ya ben şu mesleği seçersem beni kaç kişi takdir eder? Ahmet, Mehmet, Recep, Hatice, Hüseyin. Öbür mesleği seçersem 6 kişi takdir eder. O zaman ben öbürünü seçeyim dediğiniz anda çok yanılacağınızı asla unutmayın. Evet sevgili öğrenciler, bu özellikle meslek seçimleriyle ilgili bir anonstu bizim için. Hayatın anlamı nedir sorusunu daha çok hayatımı nasıl anlamlı hale getiririm diye düşünün. Ama seçeceğim meslek nedir sorusuna daha çok bu meslek benim hayatımı anlamlı hale getirebilir mi? Bu meslek benim hayatımı mutlu bir şekilde sürdürmeme yardımcı olabilir mi? Bu soruları da kendinize ayrıca sorun. Şimdi ders çalışıyorsunuz çocuklar. Aferin. Anne babalar çocuklarınızla ilgileniyorsunuz. Helal olsun. Değerli öğretmenlerim, alın terinizle yorularak, yoğun bir mücadele vererek bu ülkenin çocuklarını yetiştirmeye, hayata hazırlamaya çalışıyorsunuz. Hakkınız ödeşilmez. Ve lütfen şu cümlelerimizi öğretmen, öğrenci, veli, kurum yöneticisi, müdür, mühendis, doktor, herkes çok dikkatle dinlemesi gerekiyor. Öğrencinin beklenti ve dikkat düzeyi, şimdi buna dikkat, öğrencinin beklenti ve dikkat düzeyi ne kadar fazla ise o kadar çok insan beyni bilgiyi toplar ve o kadar çok bilgiyi de aklında tutar. Beklenti ve dikkat düzeyi ne kadar doğru ise, bakın biraz değiştirdim. Şimdi siz dikkatinizi bilgisayara verirseniz, öğrenci için bu dikkat doğru değildir. Ama bilgisayarda bir iş yapan için doğrudur. Bakın doğru dikkat dediğimiz bu. Sevgili öğrenciler, değerli anne babalar, biz daima burada şunu söyledik. Dedik ki sizlere, zekanın en önemli özelliklerinden bir tanesi neye dikkat edeceğinizi doğru tespit etmektir. Zeka neye dikkat edeceğini bilmeyen bir kişinin asla yanında değildir.